Güneşin çiçekleri renklendirdiği gibi sanat da hayatımızı renklendirir. Sanatla kal, evde kal.
Evde kalıyorsunuz diye canınızı sıkmayın. Evde keşfedebileceğiniz daha çok renk var. Renklerinizi kullanın. Evde kalın, sanatla kalın.
Değerli sanatçımız Zeki Müren'in de dediği gibi elbet bir gün buluşacağız. Fakat bugünler gelene kadar evde kalmaya devam edip sosyal mesafe sınırlarını aşmamaya dikkat edelim. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.
Bu zor günlerde üç tercihimiz var. Ya evde yatacağız, ya hastanede ya da toprağın altında. Seçim sizin. Evde kalın, sağlıklı kalın, sanatla kalın.
Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile olmayacak düşlerin peşinden koşmak bile. Her şey seninle güzel, bu toprak, bu taş bile. İçimdeki bu korku, gözümdeki yaş bile. Evde kalın.
Üstümüzden bombalar, füzeler geçmiyorken, evimizde huzurla uyuyabiliyorken, doyacak kadar nimetimiz varken, aç kalanı, açıkta kalanı düşünebilecek kadar merhamet sahibiyken, içe dönmenin bir yasağa değil de fırsata dönüştüğü şu zamanda gelin evde kalalım, sanatta kalalım.
Deniz üstü köpürür, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Kayığa da binsem götürür, hey canım hey. Benim de şu cihana gelişim, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Bir güzelden ötürü, hey canım hey.
Evde kalın, sanatta kalın.